Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gelen bütçemizin üzerinde yapılacak görüşmelerin hayırlı uğurlu olmasını, Türkiye'nin önümüzdeki yıl yapacağı etkinlikte, faaliyetlerde güçlü bir bütçenin ortaya çıkmasını temenni ediyorum. Bu kırk gün süren komisyon görüşmelerinde yirmi bir birleşim gerçekleştirilmiş, yetmiş yedi oturumda yaklaşık iki yüz kırk saat bütçe müzakere edilmiştir. Bu komis görüşmelerde komisyon üyelerimiz dahil olmak üzere iki yüz yetmiş bir milletvekilinin toplamda bin üç yüz elli üç kez söz talebi olmuş ve bu karşılanmıştır. Başka bir deyişle Türkiye Büyük Millet Meclisimizde bulunan milletvekillerimizin yaklaşık yüzde kırk altısı bu müzakerelere doğru, doğrudan katılım sağlayarak katkıda bulunmuştur. Ben öncelikle komisyon başkanımız, komisyon üyelerimiz olmak üzere Plan Bütçe Komisyonu'nda katkı sunan bütün milletvekillerimize çok teşekkür ediyorum. Bu çalışmalarda yoğun emekleriyle çalışmalara katkı sunan meclis emekçilerimize de tebriklerimizi, teşekkürlerimizi ifade ediyorum. Değerli milletvekili arkadaşlarım, bildiğiniz gibi yirmi sekizinci dönem Türkiye Büyük Millet Meclisi, Türkiye Cumhuriyeti tarihi açısından önemli, fevkalade önemli bir meclistir. Çünkü Cumhuriyetimizin ilk asrı geride bırakılmış, yirmi sekizinci dönem meclisimiz ise ikinci asrın başlangıcını yapan bir meclistir. Bu özelliğiyle fevkalade tarihi bir meclisi hep birlikte icra ediyoruz meclis çalışmalarını. Bu süre içerisinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde oluşturulan Milli Birlik, Dayanışma ve Kardeş, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonumuz vasıtasıyla bu tarihi dönemin ruhuna uygun bir şekilde tarihi bir süreçte de çok yoğun çalışmalar gerçekleştirilmiştir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki siyasi partilerin kahir ekseriyetinin katıldığı bir komisyon marifetiyle son derece olgun bir demokratik ortamda fevkalade ciddi tartışmalar yapılarak Cumhuriyet'in ilk yüzyılının en yakıcı sorunu olan, en zor sorunu olan terörün ortadan kaldırılabilmesi için çok yönlü, çok katmanlı bir çalışma gerçekleştirilmiş. Konuyla ilgili toplumun bütün kesimleri dinlenmiş, şehit aileleri ve gazilerimizle birlikte başlayan ilk oturumla birlikte Türkiye Büyük Türkiye'nin bütün sivil toplum kuruluşları, farklı kesimler, üniversiteler, akademi camiası fevkalade geniş bir şekilde dinlenerek dinlenme, dinleme faaliyetleri geçtiğimiz hafta itibariyle sona erdirilmiştir. Şimdi bundan sonraki süreçte ümit ediyorum ki Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde oluşturulan bu komisyon şimdiye kadar sürdürmüş olduğu müzakere olgunluğunu devam ettirerek Fevkalade güçlü bir raporu yazacak ve bu sorunun ve Türkiye'nin demokratik standartlarının yükseltilmesiyle ilgili genel perspektifi ümit ediyorum ki en kısa süre içerisinde yazdığı bir raporla Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunacaktır. Bundan sonraki düzenlemelerin nasıl yapılacağı, ne şekilde yapılacağı bu komisyon raporları doğrultusunda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bulunan siz değerli siyasi partilerin ortak çalışmasıyla sonlandırılacaktır. Ümit ediyorum ki aynen komisyon çalışmasında olduğu gibi meclis çalışmalarında da bu terörsüz Türkiye meselesi olgun bir şekilde ele alınarak süreç ilerletilir ve sonuçlar alınır. Şunu tekraren ifade etmek isterim. Terörsüz Türkiye sadece Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde oluşturduğumuz Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu'nun görev alanında değildir. Bu bir devlet projesidir. Devletin bütün ilgili kurumları, başta güvenlik kurumlarımız olmak üzere bu sürecin kazasız belasız yürütülmesi ve sonlandırılmasıyla ilgili olarak çok üst bir koordinasyonla görevlerini yerine getirmektedir. Aynı şekilde Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki komisyonumuzda bu süreçte üzerine düşen demokratik denetim fonksiyonunun bir gereği olarak süreci fevkalade başarılı bir şekilde bu noktaya kadar getirmiştir. Ümit ederim ki sonuç alarak Türkiye tarihinde önemli bir tarihi fırsatın, kazanılan bu fırsatın başarıyla sonuçlandırılmasına vesile olur. Değerli milletvekili arkadaşlarım, ayrıca yirmi sekizinci dönem Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin tarihi olarak üzerinde büyük bir sorumluluk olan diğer demokratik adımların atılmasının da altını çizmek isterim. Her şeyden evvel Türkiye'nin ikinci yüzyılına yaraşır milli, katılımcı, demokratik, kuşatıcı, yeni ve sivil bir anayasanın yapılması Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yirmi sekizinci dönem meclisinin önemli sorumluluklarından birisidir. Aynı şekilde demokratik standartlarımızı yükseltmemiz açısından demokratik bir yeni meclis iş tüzüğü, siyasi partiler yasası ve seçim yasasının da gerçekten büyük bir olgunlukla ve siyasi hesapların dışında gündeme getirilerek Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ele alınması ve sonuçlandırılmasını da ümit ve arzu ediyoruz. Bu çerçevede yirmi sekizinci yasama yılımızın dördüncü yılının hayırlı olmasını, iki bin yirmi altı bütçe görüşmelerinin yararlı tartışmalara vesile olmasını diliyor. Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum. Şimdi gündemimize geçiyoruz.